Arkadaşlar hepinize merhabalar, iyi çalışmalar diliyorum. Sizlere bir çekilişin haberini vermek için bu videoyu çekmek istiyorum arkadaşlar. Şimdi Aydın Yayınları'nın AYT Matematik Denemeleri kitabını 20 tane arkadaşımıza hediye etmek istiyoruz. Bunun için bir çekiliş yapacağız arkadaşlar. Bu videoda bu durumu anlatmak istedim. 20 yayının, yani 20 adet denemenin 5'i benim, 5'i Anıl hocamız var, matematik kanalı var onun. Kadir hocamız var, kimya hocamız onun. 5'i de Aydın Yayınları kendisi bize gönderecek. Toplamda 20 tane denemeyi sizlere hediye edeceğiz inşallah arkadaşlar. Çekilişin koşullarını Anıl Hoca ile Matematik kanalında Anıl hocamız anlattı. Anıl Hoca'nın kanalını daha önce de size söylemiştim arkadaşlar. Çok güzel seçme sorular ile sizlere çözümler yapıyor. Eminim takip ederseniz, abone olursanız, videoları izlerseniz size çok faydası dokunacaktır. Bu çekilişin koşullarını Anıl Hoca ile Matematik kanalında hocamız bir video çekerek anlattı. Onun kanalına bakarak orada çekilişe nasıl katılacağınızı öğrenebilirsiniz. Çekilişe katılmak isteyenler oradaki şartları yerine getirerek çekilişe katılabilir. Çok da ilginç koşullarımız yok zaten. Kanaldaki videoyu izleyince de bunu anlayacaksınız arkadaşlar. Umarım bu çekilişte ihtiyacı olan arkadaşlarımıza bu kitaplar gitmiş olur. Hepinizi çok seviyoruz. Bundan sonra da çekilişlerimiz olacak bir aksilik olmazsa. Acilin denemelerinden, Rönesans denemelerden, Bilgi Sarmal'ın denemelerinden, orijinalin denemelerinden inşallah çekilişler yapıp sizlere göndermek istiyoruz. İlerleyen haftalarda da bunları yapacağız. Hediye edeceğimiz kitap bunun yenisi. 8'li AYT denemesi çıkacak arkadaşlar. Yeni formata göre, hani içinde limit, türev, integral olmadan hazırlanmış formattaki bir deneme arkadaşlar. Aydın Yayınları zaten gayet kaliteli, kaç yıllık, yani ben de bunun kitaplarını çözerek hazırlanmıştım. Çözdüğüm kitapların arasında bu da vardı ta 20 yıl önce. Normale göre biraz zor da olabilir sorular ama sizlere farklı bakış açısı katacağını düşünüyoruz. Dediğimiz gibi kitap bu değil, bunun yenisi, yeni konulara göre hazırlanmış deneme olacak arkadaşlar. Daha elime geçmediği için ben bunu göstererek çekmek istedim. Dediğim gibi katılım koşullarına bakmak için Anıl Hoca ile Matematik kanalına bakabilirsiniz. Oradan arkadaşlar çekilişe katılabilirsiniz. Umarım her şey gönlünüzce olur. Evde kalmaya devam edin. Sıkılmadan, bunalmadan çalışmaya devam edin. Anıl hocamızın çektiği videoyu izleyerek siz de katılabilirsiniz arkadaşlar. Hepinizi çok seviyoruz. Kendinize dikkat edin. Görüşmek üzere.